No viví musulmana, no era musulmán volver a café, no viví musulmana, abramos habrá musulmán, musulmán que me voy, no más coreana, no musulmán, no musulmán, Müslüman sen ne hoy? İslam dohun kulla Müslüman hoy. Ne bizi sorun İslam? Kim ki bayram Müslüman? Subhanallah! Allah! Dur be ya var bana düşe. Gel, bu diğerler hayat takı her bu. İman İslam bu seçenek. İman en azar, Iman kad deraš za aman kad deraš, iman je bizotak.